Herkese merhaba arkadaşlar. Dereceler Anlatıyor serisinin bir diğer bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir diğer konuğumuz koçlarımızdan biri. Hoş geldin Esma.
Hoş buldum Kemal abi.
Öncelikle seni tanımayanlar için bize kısaca kendinden bahseder misin?
Ben Esma İrem, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum. İlk yıl sınava girdiğimde istediğim dereceyi elde edemeyip e, mezuna kaldım. Sonra dört bin sıralama elde ettim.
Hedeflediğin sıralamayı söyledin ama mesela mezuna kaldığın yıldaki sıralamayı da duyarsak süper olur.
İlk yıl yirmi iki bin sıralama yaptım. İstediğim değildi. E, İkinci yıl dört bin iki yüz yaptım.
Peki bu dört bin iki yüz senin hedefin miydi? Yani sonunda hedefine ulaşmış mıydın?
Hedefimdi.
Süper, tebrik ederiz Esma.
Teşekkür ederim.
Normalde Esma zaten çok iyi bir sıralama yapmış ve aslında tıp da okuyor. Yani farklı bir videoda çekebilirdik Esma'yla. Ama çok iyi bir sıralamadan mezuna kaldığı için özellikle mezunlara yönelik bir video çekmek istedik birlikte. O yüzden Esma, şimdi sana mezunlukla ilgili bazı sorular soracağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi tekrar belirtmek istiyorum. Sen çok iyi bir sıralamadan mezuna kalmışsın. Yani yirmi binde mezuna kalmak öyle her baba yiğidin harcı değil. Sen mezuna kalmaya nasıl karar verdin? Yani seni mezuna kalmaya iten en büyük etmen neydi?
Öncelikle zaten istediğim üniversite gelmiyordu. Ben İstanbul veya Ankara'da okumak istiyordum. Bu çok büyük bir etkendi bana.
Hı hı.
Ama hali hazırda güzel bir sıralama yapınca yani gideyim mi diye düşünüyorsunuz. Çünkü zor bir süreç bu.
Evet.
Ama hayalim kesinlikle bu değildi. Sonrası için belki yine doktor oluyorum diye mutlu olacaktım ama istediğim yer değildi. Sonrasında kendime bir şans daha tanımam gerektiğini düşündüm. Kesinlikle kolay bir e, karar değil ama şu an çok mutluyum.
Süper, tekrardan tebrik ederim.
Hayalim değildi.
Yani evet, şimdi bazıları şey gibi düşünebilir. Zaten yirmi binde de tıp okuyorsun. Sonunda ikisinde de doktor oluyorsun gibi düşünebilir.
Aynen.
Ama burada sanırım sen hedeflediğin bir üniversiteden mezun olarak doktor olmak istiyordun.
Aynen.
Peki çevren tarafından hiç böyle baskıya maruz kaldın mı? Hani tercih yapma baskısı. Çünkü yirmi bin sıralama çok iyi bir sıralama. Yani yirmi bin sıralamadan mezuna kalan çok insan yoktur.
Öncelikle zaten bu sıralamayı yapıp da kalmayı düşünenler beni anlayacak. Kimse sizin sıralamanızı kötü görmüyor. Bu yüzden siz bilmediği için hani gitsin doktor olsun kafasına giriyor. Yani ben, annem ve babam dışında hiç kimse bu kız iyi yaptı demedi.
Evet.
Kimse size bu riski de alıp kal diyemez zaten. Çok çok sevdiğiniz işte anneniz ve babanız dışında ki keza benim babamdı bu.
Hı hı.
Bu yüzden aslında birazcık da kaldım. Ama kimseden bir destek beklemeyin. Eğer içinizde varsa yani kalın. Yani kimse size kalın demiyor çünkü yani. Bana da yani çevrem çok git dedi.
Evet.
Hatta niye kaldı? Doktor olacaktın yine her türlü doktor olacaktın diye bir kelime var. Onları duyuyorsunuz genelde.
Evet ama senin sanırım ailen sana çok destek olmuş bu konuda.
Aynen.
O konuda bayağı şanslıymışsın aslında.
Evet ama hani insanın birazcık da içinden gelen bir şey bu. Yani ailem destek olmasaydı da muhtemelen ben günün sonunda ben kalmak istiyorum derdim ya. Onlar da git dese.
Hı hı.
Yani herkes bir destek aramasın. Sıralama gerçekten çok büyük bir risk vaat ediyor burada.
Evet.
Herkes o riski alıp kalsın diyemiyor. Daha kötü yapmak da var diye geçiriyor insanlar kafasından ama içsel olarak kendimden emindim. Yani eğer kendilerinden eminlerse kalabilirler.
Ama şöyle de bir sıkıntı olabiliyor Esma. Belki sen bunu yaşamamışsın ama yaşayan öğrencilerimiz de oluyor biliyorsun. Mesela öğrenci kalmak istiyor ama ailesi tarafından, özellikle yakın çevresi tarafından, işte abisi olabilir, ablası olabilir, annesi babası olabilir, yazmak zorunda bırakılabiliyor.
Hı hı.
Sence o tür durumlarda neler yapmaları gerekiyor?
Evet.
Nasıl bir tavır takınmaları gerekiyor? Hani sen bunu çok yaşamamışsın ama illaki yaşayan öğrencilerin olabilir, çevrendeki arkadaşların olabilir.
Evet. Burada da yine öğrenci şeyi düşünmeli. Ben bir yıl boyunca ne kadar bundan etkilenirim? Yani bana gerekli imkanları sağlarlar mı? Sağladıklarında ben psikolojimi koruyabilir miyim?
Hı hı.
Hani ben onların istememelerine rağmen kaldım ve bununla çok defa yüzleşeceğim.
Hı.
E, bunu ne kadar kaldırabilirim? Eğer atlatabileceğini düşünüyorsa öğrenci ve gerekli imkanlar sağlanıyorsa diyeyim.
Evet.
Yani kalınabilir ama aksi halde de zaten iyi bir sıralama. Ben şu an gittiğim, kendi yaşadığım şehirdeki tıp fakültesi tutuyordu bana.
Hı hı.
Yine doktor olacağım için çok mutlu olurdum muhtemelen. İçimde bazı şeyler kalırdı ama yeni kapılar açılırdı. Yani bir yerden de öyle bakarlar.
Evet, doğru. Peki biraz aslında bu soruya da cevap verdik ama genel olarak sorayım. Sence kimler mezuna kalmalı?
Öncelikle zaten hedefi olma, yani hedefi tutmayıp da kendi içerisine gittiği üniversitede ve şehirde ben burada ne yapıyorum diyecekse eğer bir iki ay sonra ve bunu tahmin edebiliyorsa kafasında, e, kalmalı.
Hı. Hı hı. Hı hı.
İkincisi, eğer öyle diyeceğim ama ben çalışamam, benim bir planım, bir düzenim yok, göremiyorum önümü diyorsa bu birazcık daha risk vaat ediyor öyle dediği halde. Yani öğrenci önce kendinden emin olmalı. İçsel olarak bunu bilirsin. Ben hata yaptım ama nerede yaptım? Yani bunu ben çok iyi çıkarabilmiştim. Yani aslında koçumla çıkarmıştık biz.
Hı hı.
Eğer bunu analiz edebiliyorsak, hatalarının yerini analiz edebiliyorsan zaten çok da bir şey kalmıyor. O hataları yapmadığında otomatik geliyor.
Evet, Esma da bizden koçluk almıştı bu arada sınava hazırlanırken.
Ee, Aynen ki bazen insan gerçekten, ben yalnızken ilk yılımda bunu çok yaşadım. O hataları görüyordum ama çok da hata gibi gelmiyordu.
Hı hı.
Belki de böyle olması gerekiyormuş deyip geçiyordum. Ama mezuna kalınca ben anladım, eğer onu yapsaydım ben ilk yılımda da kazanırdım mesela. Hani koçumla oturup konuştuk biz. Nerede hata yaptım? Ben konuştum, anlattım ilk yılımı.
Hı hı.
Ee, o söyledi bazı şeyleri. Yani başından düzeltmiştik zaten. Biz ona göre ilerledik. Birazcık da o yüzden.
Peki koçluğun genel olarak sana faydaları neler oldu? Biraz da bundan da bahsedelim. Hani şu anda belki koçluk almayı düşünüp tereddütleri olanlar da olabilir.
Hı hı.
Hani Esma da bizim bir öğrencimizdi. Sonra derece yaptı. İşte bir iki yıl geçtikten sonra da koçumuz oldu. Koçluktan da bahsedersek belki aklına takılanlara cevap vermiş oluruz insanların.
Yani öncelikle ben ne dershaneye gidiyordum ne özel ders alıyordum. Yani benim ihtiyacım olan tek şey yönlendirilmekti yani. Bunun çok farkındaydım. Hafta içerisinde bunu bilen biriyle, benim gibi bu süreçlerden geçmiş biriyle ve aşağı yukarı hedefim aynı, eskiden aynı oldu kişiyle konuşmak sanki şey hissi veriyordu. Mesela benim görüşmem Perşembe günüydü yanlış hatırlamıyorsam. Hafta benim için Perşembeden başlıyordu ve o hafta ne kadar kötü geçtiyse geçsin Perşembe görüşmeden sonra kötü geçme gibi bir şansı yoktu.
Hı hı.
Çünkü yeniden bir sayfa açılıyor gibi oluyordu. İlk özelliği buydu yani. O hafta ne kadar kötü geçse geçsin bunun devamlılığı asla olmuyordu. Yani kötü geçirmiyordum ikinci haftayı.
Hı hı.
İkincisi bazen öğrencilerin kafalarında kaynak karmaşası yaşanıyor. Yani şu an benim öğrencilerimde de yaşanıyor mesela. Biz bunu aynı onlara da bunları söylüyorum.
Hı hı.
O kaynaktan mı çözeyim, bu kaynaktan mı çözeyim? Aslında şu ikisini birlikte götürsem çok iyi olur ama işte üç mü çözsem? Bir yandan öğrenci geliyor ikinci kaynağı ama olmuyor, e, yetiştiremiyor. Bu sefer yetiştiremeyeceğim kaygısına düşüyor.
Evet.
Karşı, yani bunları düşünmene gerek kalmıyor yani. E, koçunla birlikte hallediyorsun bunu. Yani ben de koçumla birlikte yani kaynakları birlikte seçtik mesela. Kaynak sırasını birlikte takip ettik. Yani bir nevi üzerinizdeki yük hafifliyor. Yani hatta bir miktar değil bayağı bir hafifliyor. Özellikle son aylarda çok panik oluyordum. Ben ki bunun farkındaydım. Yani son aylar ben gerçekten elim ayağıma karışıyordu.
Hı hı.
Ne yapacağımı bilmiyordum. Deneme, T Y T, A Y T dengesi çok önemli. Bunu biliyordum ama yapamıyordum. Çok rahat geçti gerçekten. Yani hiç bu konum bile değildi. Ben sadece bana verilen ödevi yapıyordum. Denemeyi çözüyordum.
Aslında senin üstüne düşen sadece ders çalışmak oluyor. Bir şey düşünmek olmuyor aslında orada.
Aynen. Aynen. Hiçbir şey yapmıyordum yani. Sadece ders çalışıyordum ben.
Evet, süpermiş. Peki şimdi günümüze göre bir soru sorayım sana. Biliyorsun şu anda Eylül ayındayız ve mezuna kalanlar yeni yeni artık bir düzene girmeye başladılar ders çalışmaları noktasında. Ve çoğu mezuna kalan öğrencinin ortak problemlerinden bir tanesi, kendi öğrencilerimizden de aslında biz sürekli yaşıyoruz bunu. Nereden başlayacaklarını tam olarak bilmiyorlar. Biz tabii ki öğrencilerimizi buna göre yönlendiriyoruz ama belki koçluk alma imkanı olmayanlar olabilir veya almayanlar olabilir diyeyim. Mezuna kalmaya karar verdikten sonra sen nereden başlamıştın ve insanlara nereden başlamalarını önerirsin?
Benim T Y T'm iyiydi. İlk yılımda da T Y T sıralamam iyiydi. Ama şöyle bir ufak tekrar yapayım demiştim. Yani T Y T sıralaması iyi olanlar üstüne alınsın bunu.
Hı hı.
Bir ay boyunca A Y T'yi bir, bir tık hafif tutup T Y T'ye çok fazla ağırlık vermiştim ve bir aya yakın T Y T'nin yarısından çoğu diyeyim. En azından önemli konuları şöyle bir üzerinden tekrar edilmişti.
Hı. Ama burada altını çizelim.
Benim T Y T'm iyiydi.
Ama burada altını çizelim. Bu kişiden kişiye çok değişebilen bir şey.
Evet.
Şimdi zaten Esma da söyledi T Y T miydi diye. Şimdi bizim burada söylediklerimiz mesela şu anki konuştuğumuz şey T Y T'si iyi olanlara yönelik. Belki sizin temeliniz hiç olmayabilir. Belki A Y T temeliniz sıfır olabilir. T Y T temeliniz de sıfır olabilir. O yüzden bunu kendinize göre yorumlamanız gerekiyor. Onu da belirtelim arkadaşlar.
Evet. Mesela T Y T'si A Y T'sine göre bir tık daha zayıf olan öğrencilerimle biz şöyle yapıyoruz. Sonlara doğru A Y T bir tık daha öğrencilerin kafasında acaba yapamayacağım mı, yetiştiremeyeceğim mi, A Y T daha önemli gibi olduğu için öğrenciden öğrenciye yine değişiyor mesela. Bazılarında Ocak başı, bazılarında Şubat başı falan derken T Y T'nin ağırlığını koruyor A Y T'ye karşı diyeyim.
Evet.
Ama bir yerden sonra A Y T ağırlığını arttırıyor. Yani o süre tamamen öğrencinin T Y T'sinin ne kadar iyi olduğuyla alakalı. Yani bu bende çok değildi.
Hı hı.
Ama başta en azından T Y T'yi kafalara halledip deneme çözecek ve deneme stabilitesini koruyacak seviyeye geldiğinde A Y T'ye daha fazla ağırlık verip bu dengeyi koruması yani daha çok öneriyorum.
Hı hı. Peki senin genel olarak mezun senende günlük çalışma rutinin nasıldı? Ders çalışma programından da biraz bahsedersen süper olur.
Ben şöyle yapmıştım. Öncelikle ne kadar maksimum verimli çalışabiliyorum onu kafamda kestirmiştim. yedi saat sekiz saate tekabül ediyordu bu. Başlarda altı falandı, biz bunu yükselttik sonra. Günü bölüyordum. Sabah uyanıp öğlene kadar mesela daha T Y T varsa ödevimde T Y T, işte çözeceğim branş denemeleri varsa mesela T Y T matematik branş denemesi, Türkçe denemesi, başlarda paragraf problem. Bu tür daha hoşlanmadığım şeyler diyeyim ve T Y T ağırlıklı diyeyim çalışıyordum.
Hı hı.
Öğleden sonra da kafamda bölüyordum. Tıpkı bir okul gibi, yani sadece evdeydim. Bir mola veriyordum, yemek yiyordum falan. Ondan sonra yeniden dönüyordum. Bu sefer daha ağırlıklı. Yani öğleden sonra benim için A Y T matematik, A Y T fizik çalışmak çok daha verimli oluyordu akşama kadar. Mesela atıyorum birden beşe kadarki zaman diliminde de A Y T fizik, A Y T matematik, belki işte A Y T biyoloji, yani gün gün değişiyordu derslerim. Bir günde üç dersi çalıştığım da oluyordu ama mesela A Y T matematik bazen çok yoruyordu. O zaman sadece fizik koyuyordum yanına. Yani fizik ve matematik çalışıyordum. Ben fizik çalışmayı sevdiğim için fizik koyuyordum. Mesela biyoloji çalışmayı istemem. Belki A Y T matematikten sonra biyoloji ödevini yapar çok gördüyse. Akşamdan sonra da eğer o gün içerisinde deneme çözdüysem, bu arada bu deneme çözmediğim bir günüm. Yoksa sabah deneme oluyor. Yani o T Y T ödevi, branş denemesi olmuyor.
Hı hı.
Onun yerine deneme oluyor. Akşam deneme çözdüysem eğer onun analizini yapıyordum. Bir de eğer denemede yanlış yaptığım konu varsa eğer e, o günkü, o sorunun analizinden ziyade bir de girip YouTube'dan video izliyordum işte o konuyla alakalı. Atıyorum canlıların sınıflandırılmasını ben yani kronik yanlış yapıyordum mesela.
Hı hı.
Sabırla dinliyordum yani ve not alıyordum bir deftere. Yani analiz artı ufak konu tekrarları. E, günün sonunda genelde bir defterim vardı benim, ondan bahsederim belki. O defteri okuyordum. Yani ufak ezberse ezber, artık sosyalse sosyal okuyordum ya da soru çözüm videosu izliyordum. O günü de o şekilde kapatıyordum. Daha hafifletiyordum akşama doğru.
Bu arada arkadaşlar Esma'nın o defterinin sayfalarının fotoğrafları da bizim hani koçluk alan öğrencilerimize paylaştığımız Drive dosyasında da mevcut. Koçluk alanları da buradan böyle bir imkan sağlıyoruz. Bu arada Esma kaçta yatıp kaçta kalkıyordun peki?
Kemal abi, bunu yanlış insanım sorduğun ama bunu düzelttim. Bununla örnek olabilirim.
Hı.
Başlarda ben böyle onda falan kalkıyordum sabah. Yani başlardan bahsediyorum.
Hı.
Eylül falan, ben zaten yeni yeni başlamıştım. O mezun psikolojisine girmiştim. Gece de bir ikide falan yatıyordum yani. Normalde de çok uyku düzeni sağlam olan bir insan değildim. Ama sonra dokuzda çektim bunu. En sonlara doğru genel vadede konuşursam sekiz buçukta kalkıyordum, dokuzda başlıyordum. Ee, son ay sadece işte stresten de uyuyamıyorsunuz zaten ama on birde yatıp sekiz buçuk gibi derse başlıyordum. İşte sekiz gibi uyanıyordum yani. Çünkü bu sınava yakın sınav çözemezdim. Çünkü artık deneme falan da çözmen lazım. İşte on on beşe ayarlaman lazım. Yani biyolojik saatini buna uygun kurman lazım.
Bunlar küçük ama önemli detaylar. Son aylara doğru artık daha erken kalkıyordum. Yani eğer siz de benim gibi uykuyla alakalı sorunlarınız varsa böyle yavaş yavaş çözebilirsiniz. Çok da uzun sürmesin. Benim için zor oldu ama en son böyleydi yani.
Süper. Belki bu erken kalkmayla ilgili de Esma ile ayrı bir videoda <laughs> yaparız. Nasıl aştığıyla ilgili bu sorunu.
<laughs>
Peki Esma, şimdi bizim mezun öğrencilerimiz var ve onlara işte çeşitli programlar yapıyoruz. Onları bir şekilde yönlendiriyoruz. Şimdi burada bizi izleyenlere yönelik de bir şeyler söyleyelim bu konuyla alakalı. Sen mezun birine çalışma programını ayarlarken neler önerirsin?
Öncelikle zaten T Y T ve A Y T'ye on ikilerden daha hakim oldukları için, yani en azından gördükleri için ufaktan ona göre bir program ilerliyoruz. Tabii ki bu öğrenciden öğrenciye değişiyor. Mesela T Y T'yi hiç bilmeyen öğrenci de var. Onlara da ayrı bir program uyguluyorum. T Y T'den normal başlatıyorum. Denemesine başlatıyoruz. A Y T'de de bir tık daha hızlı oluyor bazı şeyler öncelikle. Daha çok şey yapıyorsun, anlıyorsun falan. Ama bazı konular bazen hiç olmuyor.
Hı.
O konularda da ekstra evde olduğu için ya da okul kadar vakti alınmadığı için diyeyim, güzel bir düzenle daha fazla kaynakla çok güzel telafi ediyoruz diyelim.
Esma, sen günlük ortalama kaç soru çözüyordun peki sınava hazırlanırken?
üç yüz elli buluyordu, ortalama buluyordu diyeyim. Ama mesela ağır konular varsa eğer, örneğin türev benim için çok çok zor günlerim geçti türevle.
Hı hı.
Yani apoteminin o master testleri olduğunda falan o günümü tüm kitlediğim oluyordu bazen. Yani tüm hepsi apotemi çözmüyordum ama zor oluyordu yani. beş soruya daha fazla vakit ayırıyordum falan. O zamanlar tabii ki düşebiliyor ama ortalama böyle bir sayı verebilirim. Artı ben çok soru saymıyordum. Yani koçluğa sayıyordum. Yani koçum görüyordu bunu.
Hı hı.
Ama ben özellikle dikkat etmiyordum. O yüzden bu konuda net bir cevap veremiyorum galiba ama ortalama öyleydi yani, ondan eminim.
Ama az da çözmüyordun yani. Bayağı bir soru çözüyormuşsun.
Yok yok hayır. Yani zaten hesaplayınca eğer sabah iki tane branş denemesi çözerseniz kafadan seksen ediyor zaten. Yani bu sadece başlangıçtı. Belki üç yüz elli bile geçiyordur.
Aynen öyle. Bir de şimdi senin gibi çok iyi sıralamalarda mezuna kalanların en büyük problemlerinden bir tanesi böyle sene içerisinde ya sıralamam düşerse diye bir korku olabiliyor. Sende böyle bir korku oldu mu hiç?
O zaten hep içinizde oluyor ya. Onun hiç gitti ben kesin yapacağım dediğiniz bilmiyorum. Yani ben hiç öyle değildim en azından. Önemli olan buna çok kulak vermemek bence.
Hı hı.
Ben kafamda şöyle bir sistem kurmuştum. Bunu yenebilmek ve bunu çok kafaya takmamak adına ki bu konuda hiç sorun yaşamadım. Yani ben öyle bu yüzden moralimin bozuk olduğunu hiç hatırlamıyorum. Kalış sebeplerim kafamda çok güzel sıralıydı. Yani ben neden mezuna kaldım? Ben hedefimde değildim. Kalırken ne düşündüm? Bir şansı daha hak ettiğimi düşündüm. Bazı şeyleri göze aldım mı? Evet, kalırken aldım. O zaman şu an bunu düşünmenin bir manası yok. Evet, daha kötü gelebilir mi? Böyle bir ihtimal iyi gelebilme ihtimaliyle denk. Biz o riski sadece azaltmaya çalışıyoruz.
Evet.
Eğer kafanızda kalırken bu şekilde net şeyler olursa zaman içerisinde de bu tür ki depresyonlar çok oluyor. Yani evdesiniz belki, yani çok mezunlar okuldakiler kadar aktif olmuyor en azından, ne kadar dershane özel ders alsa da. Kafanızda kendinize ait kurduğunuz güvenli alanınız olsun. Benim buydu. Ben sistemimi, denklemimi bu şekilde kurmuştum. Kafam bozulduğunda Hemen onları hatırlıyordum. O üç madde tamam, hani artık buna yapacak bir şey yok. Ben o riski en aza indirmeye çalışıyorum ki bu şekilde kendinizin de üstüne çıkıyorsunuz.
Peki mezun senende de yirmi bin yapsaydın yine üçüncü kez mezuna kalır mıydın?
Şu anki İrem'le o zamanki İrem gerçekten çok farklı. O yüzden şu anki İrem'le değil o zamanki İrem'le cevap veriyorum.
Hı hı.
Evet, o zamanki İrem olsa kesinlikle yine kalırdı. Çünkü o dediğim kafamdaki maddeler çok güzel sıralıydı benim ve ben bunu mantıklı bulmuştum, yani öyleydi. Benim hayatımın en güzel kararı kalmaktı. Ama şu anki İrem bir tık daha farklı bir çizgide olduğu için o İrem'e birazcık daha imrenerek bakıyor.
Hı hı.
Yani o zaman evet kalırdım.
Süper. Bunu diyebilmek gerçekten bence mükemmel bir şey. Bir de bunun dışında şeyi sorayım. Mezun senende seni en çok zorlayan şey bu muydu yoksa başka şeyler de var mıydı?
Ya benim mezun senem çok rahat geçti öncelikle. Ben haftada bir, aynen.
Koçluk yüzünden değil mi?
Bunu her yere yazıyorum zaten.
<chuckles>
Yani belki benim şeyimde bile var o, işte oraya yazdığım tanıtımlarda bile var. Psikolojik olarak ben bundan eksik olduğumu biliyordum. Yani zor geçseydi kesinlikle o son aylarda, özellikle başlarda da oluyor tabii ki, savrulmalarımdan olurdu. Çünkü düştüğümde kalkmak çok zordu benim için. Yani denemeler, netleriniz düşüyor. Bunların hepsini anlıyorum, yaşadım çünkü. Yani bazen son ay elli net yaptım A Y T'de. Müthiş bir psikoloji. Onu nasıl yönetebildiğiniz tamamen sizinle ve çevrenizle alakalı. Ben bunu koçumla yenmiştim. Yani arayıp her hafta kafayı sıfırlıyordum. O yüzden yaşasaydım muhtemelen orada sorun yaşardım.
Hı hı.
Bunun çok iyi farkındaydım. O yüzden zaten koçluğa başlamıştım ben. Keza aynı şekilde öyle oldu. Ama illa bir yerde zorlandım dersem ben çok uzun saatler yukarılara çıkan bir insan değildim. Yani dokuz on saati çok rahat görüp ha çok güzel ders çalıştım bir insan da değildim. Yani minimum saatlerde hep dolanırdım. Güvenli alanımdan çıkmazdım. Onu yukarıya taşımak benim için çok zordu. Yani hatta yani koçuma sorsanız muhtemelen her iki haftada bir benimle bu konuda ufak tartışmalar yaşıyordu yani.
<chuckles>
Şu, şu saate çık diyordu mesela ama benim için o saate çıkmak gerçekten zor. Ama yavaş yavaş bu gerçekten oluyormuş. Bende olduysa herkeste olur. Ben beş saati zor görürüm diyordum. altı saatle başladım. En son yedi sekiz olmuştum. Maksimum verimi sekizde falan alıyordum. Artık son aylara doğru o verdiği stresle ve heyecanla da sınavım. Görmüştüm yani o saatleri. Ya bu çalışma saatini yükseltmek benim için en zor şeydi. Yaptım mı yaptım.
Önemli olan da sonuç, zaten yapmışsın. Tebrik ediyoruz tekrardan.
Teşekkür ederim.
Peki şimdi son soruya geldik. Mezuna kalıp senin gibi derece yapmak isteyenlere neler önerirsin?
Öncelikle eğer mezuna kaldıysanız acabalarınızı bir kenara bırakın. O karar verme süreci çoktan geçmiş bulunmakta. Kimisi çok içi rahat kaldı biliyorum. Kimisi işte belki aile baskısıyla kaldı. Kimisi ailesi izin vermeden kaldı. Ama bunların şu saatten sonra gerçekten hiçbir önemi olmuyor.
Hı hı.
Bu saatten sonra tek sınavınız kendiniz oluyorsunuz aslında. O psikolojiyi ne kadar doğru yönetmekle alakalı bir süreç bu. Dediğim gibi kendinizi tanımak çok önemli. Ben kendimin nerede düştüğümü, nerede belki savrulabileceğimi, neyin benim için zor, neyin kolay olduğunu çok iyi biliyordum. Ya da zamanla öğrendim diyeyim. Hani bir iki ay içerisinde o öğreniliyor yani. Bunları çok iyi tanıyıp kendinize göre bir plan geliştirirseniz kafanızda Düştüğünüzde de o planlar aklınıza gelir. Yani ilk başta verdiğim örnek gibi tıpkı ben kaldım, acaba neden kaldım diye düşündüğümde aklıma hep kurduğum mantıklar geliyordu. Ben bu yüzden kaldım ya da ben bunu istediğim için kaldım. O anki İrem bunu düşündüğü için kaldı. Hemen geri toparlanıyordum. Yani geriye dönük çok acabalarınız, keşkeleriniz olmasın. Çalışan her türlü gerçekten tırmanıyor. Yani genelde çok seneye bağlıyorlar. Bazen işte bu sene şöyleydi, bu sene böyleydi, bundan sonra böyle olacak. Bunların gerçekten hiçbir önemi yok. Ee, zor senede de kolay senede illaki birileri derece yapıyor yani. Bunu aklınıza yazın ve kendinizin en iyisiyle yarışın.
Gerçekten süper özetledin Esma. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim Kemal abi.
Evet arkadaşlar, Dereceler Anlatıyor serimiz her cumartesi saat sekizde devam edecek. Nasıl bu kadar emin konuşuyorum? Çünkü koçluk ekibimizi incelerseniz hepsi zaten derecelerden oluşuyor. Hacettepe tıplardan Cerrahpaşa tıplara, Ankara tıplardan Galatasaray hukuklara kadar bir sürü derece yapan koçlarımız mevcut zaten. Ekibimizi ayrıntılı bir şekilde incelemek isterseniz online koçunuz nokta com adresinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İlerleyen videolarda da derecelere sormamızı istediğiniz sorular varsa aşağı yorum olarak bekliyoruz. Esma ile başka videolar da çekeceğimiz için direkt olarak spesifik Esma'ya sormamızı istediğiniz sorular varsa da yine bekliyoruz. Umarız videomuz sizin için bir nebze olsun faydalı olmuştur. Esma, sana da çok teşekkür ederim konuk olduğun için.
Ne demek Kemal abi?
Gerçi artık burada konuk olma diye bir şey yok. Bu burası bir ekip kanalı oldu.
Evet, sohbet ettik. Güzel oldu.
Evet, sohbetlerimizin de devamı gelecek arkadaşlar ekip olarak. Sadece bir küçük ricamız, şu ana kadar bizi izlediyseniz eğer, yani video bittiğini anlayıp da hala izlemeye devam ediyorsanız bir de abone olursanız veya videoyu beğenirseniz çok seviniriz. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.